MİT tarafından söz konusu bölgelerde Suriye'de ve Irak'ta özellikle P K K Y P G kontrolünde örgüte ait sözde askeri, istihbarat, enerji altyapı tesisleri, lojistik ve mühimmat depoları olmak üzere birçok stratejik nokta hedef alınarak imha edildi. P K K Y P G'ye karşı planlanan hedefe ulaşılıncaya kadar Milli İstihbarat Teşkilatı'nın operasyonlarına aralıksız devam edeceği bilgisi ve mesajı da güvenlik kaynaklarınca paylaşılmış oldu. Aslında iki başlığın altını çizmemiz gerekiyor bu noktada. TUSAŞ'ta gerçekleştirilen terör saldırısından sonra gerçekleşti. MİT'in gerçekleştirmiş olduğu, MİT'in düzenlemiş olduğu bu operasyon P K K hedefleri Suriye ve Irak kuzeyinde hedef alınarak imha edildi. Peki bu hedeflerin arasında nereler var? Askeri üsler, askeri noktalar var, istihbarat e, alanları var, istihbarat için, sözde istihbarat faaliyetleri için kullanılan adresler var. Ayrıca enerji ve altyapı tesislerinin yanı sıra lojistik ve mühimmat depoları gibi alanlar, stratejik hedefler Milli İstihbarat Teşkilatı koordinasyonuyla, Milli İstihbarat Teşkilatı operasyonuyla imha edilmiş oldu güvenlik kaynaklarından edindiğimiz bilgilere göre.